Dünya huzur bulacak. Haçlının sömürge rüyası bitmez. Arap'ın başından hülyası gitmez. Türk direnir ama her yere yetmez. Mazlum milletlerin aklı başına yerleşirse, yerleşirse dünya huzur bulacak. Onursuz sultanlar tahtı terk etmez. Çıkarından başka bir kaygı gütmez. Müslim, Müslimleri böyle yönetmez. Birlik tohumları bencil kafada gürleşirse, gürleşirse dünya huzur bulacak. Hakkını çiğneten görür zararı. Ağlamanın yoktur hiçbir yararı. Güçlü olmak için verin kararı. Her şeye bahane bulan korkaklar erleşirse, erleşirse dünya huzur bulacak. Türk İslam dünyası birlik olmalı. Düşman işgalinden tez kurtulmalı. Haçlının içine, Haçlının içine haç sokulmalı. Ne zaman ki itler birbirlerine hırlaşırsa, hırlaşırsa dünya huzur bulacak. Hainlik son bulsun, görsün yüz yüzü, gülsün mazlumların ağlayan gözü. Sağırozan şöyle, Sağırozan şöyle söyler son sözü. İslam inancıyla Türklük şuuru birleşirse, birleşirse dünya huzur bulacak.